Havuz
Abi kaç dakika oldu?
antrenmanı
yirmi dakika oldu.
Altıya on var. Bir geçiyor. On bir dakika
Havuz ki.
canlı olarak
oldu.
Ha?
On bir dakika.
izliyorsunuz.
Abi ne on bir dakika?
Hacan köyünde.
Altıya on vardı. Şimdi altı bir dakika geçiyor.
Kardeş gelsin orada yersin hadi. Başa geçin.
Oyuncularımız Orhan Uzunboy, İbrahim Ezel, Emrullah Övün, Musa.
Hadi. Gelme Asaf sana.
Yok yok abi yürüyerek ya.
Şu an havuz
Bir, iki, üç hadi.
Koşarak mı?
On, on kez gideceksin.
antrenmanında.
Gerek.
He baştan gelip on kez. Hadi bu.
Bak ha. Ya ben, ben onu tutarım çabuk.
Başla. Bir, dört.
La o düşer ha.
Tam, tam duvara el vuracaksın.
Ha?
Sen vurdun İbo. Hadi.
Hocam yemin ederim ayaklar gitmiyor.
Bu antrenman vücudun yüzde doksan dokuzunu
İbo iki, dört.
çelik gibi yapan bir antrenman. Evet.
Çık İbo devam et. Çıkarsın hadi. Üç, İbo devam et.
Gördüğünüz gibi
Üç.
Ama kulak yapmıyor.
Hadi.
şu an Hacan Spor'umuzun futbolcularından
Musa abi hadi. Musa abi hadi.
Emrullah, Orhan, Musa bir de İbrahim'in
Bırakmam. Vallahi bırakmam. Bir tane adam gelirse de buradan asılmak
havuzdaki
geçersin.
yüzme hareketlerini canlı olarak size
Hadi oraya.
Hocam bunların boyu uzun, eli çabuk değil ha.
Devam et.
Tamam sen yarım süreceksin.
gösteriyorum.
Ama ayakları
Sana bak, sana dört tane gerek.
Beş etti.
Beş, beş.
Beş. Dört, beş.
Hadi.
Oha!
Tamam onu da beş etti.
Kramp girmese bitirdim.
Yalnız sıkmayın.
Çıkmayın. Havuz yine iyi.
Orhan Bey, havuz antrenmanı nasıl?
Çok iyi.
Röportaj alabilir miyim sizden?
Tabii havuz antrenmanımız çok iyi. Bütün sporcuları bekleriz.
Faydaları nelerdir Orhan Bey?
Saymakla bitmez.
Abi şimdi etti?
A, B, C.
Beş.
Emrullah Bey, sizin düşüncenizi alayım.
Beş etti.
Ölüyorum.
Hadi.
Şimdi bunu yedi.
Konuşamıyorum.
Beş oldu. Beş tane. Ben takip edeyim. Senin beş. Musa'nın beş. İbo'nun yedi. Aa şimdi Emuş da geldi mi yedi oluyor.
Hele Emos öldü öldü.
Biraz kafadan, biraz kafayla git.
Evet, şu an
Aa Musa da yedi etti.
dört A takım futbolcularımız havuz antrenmanının turlarını tamamlamaya çalışıyorlar.
Atamıyorum ayaklar ha. Ulan ben
Bak Ali Asaf'ı sokarım.
Senin dokuz.
Hocam benim parmağım yok diyor bu. Tam dede.
Bak Ali Asaf'ı sokarım ha, vallahi sokarım.
Ya Hasan sana hırkan burada, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Havuzu.
İbrahim Bey, sizin düşüncenizi alabilir miyim?
İbo, İbo sen çık.
Ah.
Tamam çık. Sen pis et ona uyuma.
Evet, İbrahim
Ama sen de döndüğün zaman sen de on yedi.
şu an e, havuz antrenman turunu tamamlamış.
Bir daha sana dönüşte
Ulan nasıl?
Ama dönüşte on yedi senin. Daha Musa şimdi gelecek, bir daha dönecek, bir daha.
Ah ah ah. Hu hu hu. Ne var ne var evde ne var hocam? Evde bir şeyler verin diye.
Musa dokuz.
Oh, oh.
dokuz.
Su gerçekten şu an yani serin bir su.
Heh, on.
Böyle
Oraya üç buçuk.
ya dağdan gelen
Musa yetiştin mi seni tamamdır ha. Hocam boynu bir benim boyum yapabilir miyim?
kaynak suyu. Orhan Bey, suyun derecesi derecesini öğrenebilir miyiz?
O Diyarbakırlı gelsin, o Diyarbakırlı.
Orhan Bey.
Ben de gideyim ona değil mi?
He he.
Orhan Bey, suyun derecesini öğrenebilir miyiz? Seyirciler şu an merak ediyor da.
Eksi on.
Muhtemelen eksi ondur.
Çıkarsın.
Eksi on olmaz ya. Fazladır.
Yani daha mı soğuk?
Ay anam. Anam anam anam. Hasan abi. Dolap soğuktur ha.
Eksi beşlerde falan yapmış biraz.
E bak.
Eksi beşte falan buz tutuyor niye?
Bu eksi değildir ha.
Saçlara iyi gelmiş. Mulla Hasan öyle diyor.
Evet.
Musa abinin saçları çıktı.
Sıfır derece de olabilir.
Diyarbakırlı hadi.
Vay ana.
Tamam lan.
Çok iyi.
Ali Asaf.
O
Lan.
Reco Reco Reco.
Lan!
Konuşuyor.
Lan! Ne babayı yakacaksın? Gel buraya, gel gel.
Vallahi yakacağım.
Gel gel gel. Yavaş, bak gel içine bir şey değil.
Nasıl tipin Allah'ım.
Asaf hadi gidelim. Seni elbiselerini giydirelim.
Oh.
Al al
Evet.
Ya hadi tamam. Asaf hadi gidelim.
Ya çantadaydı.
Hadi git git.
Hacanspor'umuzun havuz antrenmanı sona ermiştir.
Sen beni kurut kurut tamam. Gel. Tamam sen kurut ver bana. Al sen kullan ver.
Yo yo yo.
Ya ver kullan ver bana.
Oraya. Kurun.
Kullan ver bana çabuk.
Bulamıyorlar.
Ben sana vereyim.
Bizim Ömer Faruk girmeyecek mi? Hocam ben bu yaralı parmağımı zapt edemiyorum.
Burada kalan adamlar hem burayı suluyor hem orayı suluyor. Sulamıyorlar.
Gördüğünüz gibi
Hasan abi.
kendi imkanlarımızla
Orada ateş mi yani?
yaptığımız bir havuz. Hacanspor'un, Hacanspor Kulübü'nün
He? Tamam Orhan abi verecek.
Tamam. Gel gir lan.
Orhan abi verecek.
havuzu.
Al al al.
Gel gir.
Öyle gir ha.
Koşma lan.
Neyle gir bir şey olmaz.
Çıkar atleti çıkar atla lan.
Gir lan öyle gir.
Atleti çıkar atleti.
Evet, bu da
Nasıl
Lan o yarım yarım metrelik biri vardı, o yarım.
Vay vay vay. Çorapları çıkar kızar ha.
Çorapları çıkar.
Çorapları çıkar kızarsan.
Gelme lan oğlum.
Diyarbakır'dan altyapı oyuncumuz Musab.
Çorapları çıkar.
Gelmeyin lan.
Çorapları çıkar iyi gelir. Vay safı tut.
Gelmeyin lan.
Yasak.
Atletini çıkar, atletini çıkar bak sonra giyersin.
Gel lan.
Abi kalsın.
O yarın mesele,
Bak giyersin sonra,
Üşürsün ha.
yarın
üşürsün sonra giyersin.
Hele üşürsün ha. Yegen.
Emo sen Emo.
Mustafa.
Limon.
Üşürsün onu çıkar.
Üşürüm.
Üşürsün onu çıkar.
Yok abi kalsın bir şey olmaz.
Giy. Oğlum mahveder.
Yegen atletle yüzüne.
Evet, Hacanspor'umuzun oyuncusu Recep şu an havuz çıkışında bir titreme tuttu.
Pis eder. Çıkar atleti. Atlet seni pis eder.
Yani suyun ne kadar soğuk olduğunu siz de görüyorsunuz.
Çıkart orada çıkart ya. Daha gir hadi kadınlar geldi hadi.
Ya.
Öyle giriyor işte ha.
Hadi gir hadi gir hadi gir.
Hadi. Yüzdün mü Musa abi?
Ne abi?
Yüzdün mü? Tamam.
İyi he.
Tamam yol alın canım.
Tamam.
Gir lan.
Hadi Mustafa.
Hadi lan.
Bu adam ne var canavar ya.
Gördüğünüz gibi
Ulan canavar ya.
Hacanspor'umuzun altyapısından Diyarbakırlı Musa şu an
Helal olsun kardeş, aferin.
havuz antrenmanını yüzmesiyle
Dikkat et.
Bu demire dikkat et yegen.
yapıyor.
Devam et lan. Çıkmayacak. Çıkmayacak. Sabahtan beri havuzun etrafında dolaşıyor.
Hele hele Ersin abiye sarıl.
Hadi. Kusura bakma hocam yok. Hadi. Hadi hadi. Olmaz Musa.
Emo bu da senin mi Emo?
Olmaz. Hayır Musa.
Abi bardak vardı orada.
Hadi.
Nereye gitti o bardak?
Hadi Musa. Bu ya.
Emo git battaniyeye sarıl.
Ya uy. İnan sen Diyarbakır'a kadar koşarak gidersin.
Gel. Yo ben Ronaldo olacağım. Yo ben iyi top oynayacağım. Hadi gel lan Ronaldo suyun içinde yarım saat durayım. Hocam ya.
<laughs>
Evet.
Emola girin.
Gel lan.
Hocam bu çocuk çok...
Tamam çık. Kalk.
Altyapı futbolcumuz Eymen.
Durma. Bir daha sana so sokmayacağım havuza. Sen gir lan. Gel lan. Oyun yetmez ne lan?
<laughs>
Hadi. Gir lan.
Hocam eyo çok gelme, sen yüzme bilmiyorsun, çok gelme.
Tamam bilir bilir.
<laughs> Orada yüz sen. Hocamın çocuk orada da yüzlük buz tutacak şimdi. <laughs>
Biraz daha çık, biraz daha çık. Yap. Gel gel. Gel gel. Lan gel lan. Lan ben, ben ne?
Evet, gördüğünüz gibi soğuktan İbrahim futbolcumuz Ersin abimize sarılıyor ısınması için.
Asaf bu tarafa gel. Asaf bu tarafa gel.
Asaf dayanamaz.
Asaf gel bu tarafa. Hocam su içiyorum diyeyim, elim tutmuyor, su içeyim.
Boğulmayasın. Girdin mi lan? Kafana çık. Tamam çık şimdi.
Eyo çık, Eyo sen çık Eyo.
Tamam lan çıkın lan tamam. Tamam lan. Yüzdün mü?
<laughs>
Rahat etti.
Hocam çok rahatlar şu an.
Olan, olan sıkıyacağım.
Evet arkadaşlar, yayınımız burada sona eriyor. Hepinize iyi günler.